Yoksa insanlar sadece ben inandım demekle imtihan edilmeyeceklerini mi zannediyorlar? Habbab bin Eret radıyallahu anh Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellemin huzuruna geliyor ve sırtını açıp gösteriyor. Ya Resulallah diyor, ben sırf inandım diye sahibim, kölesi olduğum kişi demiri kızarttığı, erittiği körüğün üstündeki ateşe benim sırtımı yat- yatırıyor ve ben vücudumdan çıkan yağların sesini, kokusunu işitiyorum. Neredeyse vücudumdaki yağ ateş söndürecek gibi oluyor. Ne olursun dua et, Allah bize yardım etsin. Beni kurtar ya Resulallah diyor. Efendimiz de diyor ki sabret ey Habbab. Vallahi senden önce bir takım müminler geldiler ki sırf mümin oldukları için eza ve cefa gördüler. Öyle ki etleri demirden taraklarla tarandı da onlar imanlarından vazgeçmediler. Buruç suresinde Ashab-ı Uhdud'u anlatır Allah'ımız. Yine o dönemde zalim bir insan sırf Müslüman, sırf iman etmiş olduğu için insanları ateşten kuyular içerisine atıp yakmıştı biliyorsunuz. O zamanlar cahiliye dönemleri belki insanlığın en karanlık zamanları olabilir. Ama daha dün, belki bugün bile Arakan'da yine sırf Müslüman oldukları için ateşlere atılan kardeşlerimizi biz televizyonlardan seyrediyoruz. Üzerlerinden duman çıkarken yanmanın verdiği şokla kendini dışarı atmaya çalışan, dengesi kaybolmuş, aklını kaybetmiş, şaşkın bir mümin kadının tekrar o zalimler tarafından ateşe atıldığını hayal edin. Ama o zalimlere kalmadı. Adetullah böyledir biliyorsunuz. Firavun Hazreti Musa'ya zulmetti ama helak oldu. Allah onu boğdu. Nemrut bir sineğe kurban edildi. Ebrehe yine kuşlar tarafından atılan küçük küçük taşlar vesilesiyle Allah onları yok etti. Biz inanıyoruz ki, Ya Rabbi sana inanıyoruz ki sen yine manevi yardımını göndereceksin. Bedir'deki yardımını göndereceksin. Ebrehe'ye göndermiş olduğun kuşları yine göndereceksin. Hazreti İbrahim'i ateşte yakmadığın gibi inşallah Gazze'yi de ateşten kurtaracaksın. Buna inanıyoruz biz.